İdrar kesesinde depolanan idrar ve atım aşamasında elbette bir takım şikayetler, bir takım problemler yaşanır. Depolamayla ilgili şikayetler kabaca bahsedersek idrarda yanma, sık idrara çıkma, gece idrara çıkma, idrara acil sıkışmalar, bu acil sıkışmalarla beraber idrar kaçırmalar, idrarda kanama, idrarın tam bitmedi hissi şeklinde anlatılabilir. Ya da işeme safhasıyla ilgili de idrar tazikinde azalma, idrar kesik kesik gelmesi, idrarın başlangıcında hafif duraksama, idrarın tam bitmedi hissi, idrarın bitiminde damlamalar şeklinde devam etmesi, bunlar da idrarın atılması kısmında rastladığımız şikayetlerdir. Bunların varlığında akla ilk gelecek şeyler erkeklerde prostat hastalıkları, aynı zamanda taş hastalıkları, idrar kesesi ya da yine erkeklerde prostat kaynaklı enfeksiyonlar akla gelebilmektedir. Tabii ki her iki cinste bir takım tümörel hastalıklar da unutulmamalıdır. Ayrıyeten kadınlarda pelvik organ prolapsusu dediğimiz idrar kesesinin sarkması, rahimin sarkması, bağırsağın sarkması da yine bu şikayetlere yol açabilmektedir. Kadınlarda menopozdan beraber oradaki bir takım hormonal ve kanlanma değişikliğine bağlı da işeme şikayetleri oluşabilmektedir.